Ahmet Emin nereye gidiyorsun oğlum?
Doktora gideceğim.
Nereye?
Doktora.
Doktorda ne yapacaksın?
Yeni
İğne mi? Neyin var ki?
Dedim.
Dizin mi ağrıyor?
Dedim arıyor.
Dizin mi ağrıyor?
Evet.
Evet mi? E, babadan taklit yapıyor. Bana ver ben yapayım. Ahmet Emin hangi dizin ağrıyor oğlum?
Bu da arıyor.
Orası. Ha. Hangi doktora gideceksin?
Bir doktora gideceğim.
Nerede yolu biliyor musun ki sen? Yolu biliyor musun ki? Yol yol. Nasıl gideceksin? Araba yok, bir şey yok.
O bulurlar onu. Anlatır insanlara doktora doktora diye e, götürürler doktora.
Ahmet Emin. Neyle gideceksin oğlum doktora?
Abi abi tam.
Arabayla nasıl? Hangi arabayla gideceksin?
Anne abi tam.
E, arabanın anahtarı falan mı sende?
Hı hı.
Nerede?
Odanda.
Odanda mı? E git al o zaman, şimdi ben ayakkabılarını çıkart. O ayakkabılarla giremezsin.
Eski
Yo, düz giymiş.
Evet.
Düz. Düz giymiş. Doğru giymiş.
Ha, doğru.
Arabanın anahtarını almaya gidiyor. Her ya bu çocuk beni öldürecek.
Ana, ana, aç.
E bana ne, sen büyümüşsün artık, kendi başına gidebildiğine göre ayakkabını da çıkartabilirsin herhalde.
Da, da.
Ha?
Arabamın tadı.
Arabanın anahtarı.
Hadi bunu hadi bunu.
O arabanın anahtarı mı?
Bu onda.
Oyuncak. Ne yapacaksın oyuncakla?
Abim bunda onda.
Ha, oyuncakla arabaya bineceksin. Peki baba yokken nasıl gideceksin sen arabayla?
Hı? Hı? Abamın tadı bu amba. Baba. Anne bunu bunu.
Tamam, arabanın anahtarı o da ayakkabını ters giyiyorsun.
Hı?
Ters. Öbür ayağını o, öbür ayağını.
Bu dedim.
<laughs>
Bunu da değil.
Onu da giyeceksin, anladım.
Bugün nerede?
Montun nerede bilmiyorum. Onu da sen bulursun herhalde.
Yedim.
Bak dedim.
شو هالحلاوة ما شاء الله.
Anam oğlumu dedi.
Evet, alkış sesi gelsin şimdi oynayanlar.
Öbür modumu dedi.
Bütün eller havada olsun.
Bu da
Haydi bakalım.
Ana onu bunu ondan.
Oğlum ayakkabını ters giydin.
Hı?
Ters giydin ayakkabını.
Hı? Yedim.
Senin neren ağrıyordu?
Öbür bacağım diyor.
Aha, bacağın ağrıyor. Ne oldu ki bacağına?
İğne de
E, iğne yaptıracaksın.
Doktor o.
Doktor. Ha. Doktor mu yapacak?
Hı hı.
Anladım.
Öbür doktora gittim.
Anladım.
Öbür doktora gittim.
Tek başına gidemezsin ama.
Hı.
Tek başına gidemezsin.
يمكن على بالك خطر،
Baba kapıyı kilitlemiş. Babadan alman lazım.
Hı.
Hmm.
يمكن على بالك خطر، كوني
Bunun bunun adı.
O arabanın anahtarı mı?
Almadı. Diyor bunun bunu bu.
ما كنت بغني لحدا لو بعرف صوتك صدى، ما بلحم يا حياة لا وبزينات الناتي. يا مدام اللون الاشقر جنن اللون الأسمر، ما بسهر لو ما عيون هني خلوني اسهر. يا سلام يا سلام يا سلام، حبك بدك مجنون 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 هالعيون، يمكن وداك القدر ردني على قلب الزهر، يمكن على بالك خطر، كوني العيون النظر، يمكن وداك القدر ردني على قلب الزهر، يمكن على بالك خطر.
O doktora gitti. Ama
وين يا misafirlerimiz? Bir alkış alabilir miyiz? Haydi bakalım. Bütün eller havada olsun.
Elini tutuyor gene de güvenmiyor bak. Elini tutuyor ama gene de güvenmiyor.
Haydi.
Gabriel korkusundan tutuyor elini ha. Bak gözü de orada.
Haydi.
Bu nefes mi oluyor acaba? Ay! Hop. Görüşürüz. Görüşürüz.
وشلون أنام الليل، وشلون أنام، وشلون أنام، وشلون أنام، هذا محبوب الغالي جاني سلامه، عسل كلامه سكر كلامه.
Yer kalmadı değil mi koca salonda?
هذا عريس الغالي جاني سلامه، عسل كلامه سكر كلامه.
Hı.
شلون وشلون نوم الليل، وشلون انامه، وشلون انامه، وشلون انامه. هذا محبوب الغالي جاني سلامه، عسل كلامه وسكر كلامه. شلون
Beni kovalama ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Kaçıyorum kaçıyorum geliyorsun. <laughs> Yapma kaç.
وشلون أنام الليل انت على بالي، انت على بالي، وانت على بالي، وانت حبيب الروح أغلى الغوالي، أغلى الغوالي، أغلى الغوالي، وانت حبيب الروح أغلى الغوالي، أغلى الغوالي، أغلى الغوالي.
<laughs> Ay canavar çok korkunçsun ya Spiderman ya. Sen ne biçim bir şeysin? Gelme gelme üstüme gelme. Korkuyorum senden, gelme. Bırak beni, beni bırak.
شلون وشلون نوم الليل، وشلون انامه، وشلون انامه، وشلون انامه.
Beni bırak.
هذا عريس الزين جاني سلامه، عسل كلامه وسكر كلامه.
Gelme gelme gelme. Ah yakaladı beni ya.
شلون هايدي
Yalla stop. Eller olsun oynayanlar canlı canlı canlı.
هايدي.
Hey yalla. ولا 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 ولا. ويا أبو عقيل وقفيه والسمر العربية، والسمر العربية، كرمالك يا نور العين راح غني هالغنية، راح غني هالغنية. يا أبو عقيل
يا أبو عقيل وقفية والسمرة العربية، والسمرة العربية، عشانك يا نور العين راح أغني هالغنية، راح أغني هالغنية. هاي
هاي هاي.
وعيونك يا ما شاء الله عسحرنا الله الله عرزنا الله الله، والمثلك شو عبلو عم بيقولوا لي عنده غيك عزوبية. ويا أبو عقيل وقفية والسمرة العربية، والسمرة العربية، كرمالك يا نور العين روح غني هالغنية، روح غني هالغنية. يا أبو عقيل وقفية والسمرة العربية، والسمرة العربية، عشانك يا نور العين رح غني هالغنية، رح غني هالغنية.
Aldım.
وخدودك يا أبو سمرة من وجه الشمس حمرة، من وجه الشمس حمرة، كل مثلك شو عبالو عم بيقولوا نيالو، عنده هيك شبوبية يا أبو عقيل وكفية.
Aldım götüreyim. Ha, hangi elinde? Hiç görünmüyor. Nasıl bulacağım? Hangi elinde? Hmm, bunda mı?
والسمرة العربية، والسمرة العربية، لشانك يا نور العين رح أغني هالغنية، ما تغني هالغنية.
Aa, buradayım. Hangi elinde? Aa.
Ne yaptı baba?
Burada neye dağıtıldı?
Nasıl salladı?
Döndürdüm dağıtıldı.
He.
Burada bu tek bu. Ben burada.
وساري صار الليل ويا حبيبي صار يا ساري صار الليل
Bana adı. Bu değil bana adı.
Polis seni mi aldı?
ويا حبيبي صار الليل،
Hmm.
Ne zaman aldı?
وحب حبيبك صار الليل، وساري صار الليل، حب
Bir altı aldı. Bir altı.
Bir aldı mı aldı?
حبيبك صار الليل، وساري صار الليل.
Niye aldı peki? Ne yaptın diye aldı? Ne yaptın da aldı seni anneciğim polis?
Hmm.
Ne yaptın sen aldı seni?
Evet aldı. Anne öbür de öbür de öbür öbür de öbür öbür aldı.
ويا ساكن بقلبي وحلفتك بربي، ويا ساكن بقلبي
Yine bir aldı. Yine bir aldı.
Yeni eve geldik.
وحلفتك بربي، ولا تغدرني
Evet.
Arabaya bindik.
حبي، وساري صار الليل، ولا تغدرني حبي، وساري
Arabaya bindik.
Donaya baktık.
صار الليل، وساري صار الليل، يا حبيبي صار الليل، وساري صار الليل، ويا حبيبي صار الليل، حب
Kornaya mı bastık? Başka ne yaptık?
Aba donaya baktı aba.
حبيبك صار الليل، وساري صار الليل، حب حبيبك صار الليل.
Araba mı bastı kornaya?
Kim bastı kornaya?
Baba bastı.
Baba bastı. Bastıktan sonra ne yaptı?
Abim bindi baba.
<laughs> Allah Allah.
Baba abim bindi.
Evet, peki buradan geçerken ne yaptı sana?
Evde dedi.
Nasıl salladı?
Ben bindim daha dedi.
<laughs> Oturacaksın ama oturacağız, oturacağız.
Bıdık anne. Anne bıdık anne.
Oturarak.
Anne burada bıdık var. Anne bu.
Polis mi var? Niye gelmiş polisler? Ahmet Emin yaramazlık mı yaptı yoksa? Yaramazlık yaptın mı?
Yaptı.
Yapmadın mı? <laughs> O zaman seni almaya gelmemişlerdir. Hı hı.
بعتلي ويسكي يا خيي أنا سكران، يلعن أبو كل اللي ما يحب النسوان.
ابعت لي عرق يا خيي وأنا سكران،
Arabaya baktım.
Arabaya baktın.
يلعن أبو الكل اللي ما يحب النسوان.
أول نظرة
Anne buradan bıdık. Bıdık gitti. Buradan bıdık gitti.
Buradan polis geçti. Evet anneciğim.
حتى اشوفك وشوفك يمي.
Anne burada. Burada.
Taksi mi?
Burada.
Evet gördüm.
Yani burada.
O taksi. Evet o taksi anneciğim evet.
Anne ben de bunu gördüm. Ben de bundan bindim.
Bindin ona bindin sen de evet.
Anne ben de.
Evet anneciğim.
ويلي
يا حبايبنا ويا حبايبنا
Anne burada. Burada.
Taksi mi?
Burada.
Evet gördüm.
Yani burada.
O taksi. Evet o taksi anneciğim evet.
Anne ben de bunu gördüm. Ben de bundan bindim.
Bindin ona bindin sen de evet.
Anne ben de. Bir altı bindim.
Bir, bir altı kez bindin.
Bir altı bindim.
Evet.
Evet abi.
Eve geldik.
Damdan tatlı var. Damdan tatlı var. Damdan tatlı var.
Camda taksi mi var?
Damdan tatlı var.
Evet.
وتحكيني بالتركي
Bir tane daha değil.
Evet.
Anne bir tane daha bindi.
Gel canım gel canım,
Anne bindi.
وتحكيني بالتركي
Hı hı.
gel canım gel canım,
Artık buna bindi. Artık buna bindi.
وتقول لي seni seviyorum. Gel canım gel canım.
Buna bindi.
Tamam oturarak ama oturarak kalkmak yok, eğilmek yok.
Anne taksi bu taksi.
Evet taksi o taksi evet.
Anne bindi. Anne bitiyor. Anne, anne abim bindi.
Evet.
Ada. Ve abim bindi.
Evet oturuyorsun. Kalkmak yok.
Taksi abim bindi. Taksi abim bindi.
Evet.
Taksi abim bindi.
Taksi arabaya nasıl biniyor? Zaten taksi bir araba. Araba arabanın içine mi biniyor?
Gel canım
Çok mantıksız değil mi?
Anne Bunu da çıktım bak.
Oraya mı çıktın? Ama öyle yapma, tehlikeli.
Bitti.
Evet, tehlikeli. Oturuyorsun, oturuyorsun.
Anne ben de
Evet, camdan bakabilirsin.
Anne anne burada.
Camdan ve seni tutmuyorum ama cam ayağa kalkarsan tutmak zorundayım.
Anne burada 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 burada. Anne burada burada. Anne burada burada.
Evet, evet, park orada.
Bak burada, bak burada. Bak burada. Bak burada. Anne bitti, barda bitti.
Parka bitti. Hava soğudu çünkü, değil mi?
Anne barda açıldı. Anne barda açıldı.
Park açıldı ama hava soğudu.
İndim barda açıldı.
Evet.
İndim barda açıldı. İndim barda açıldı.
Evet.
İndim barda açıldı. Anne barda bitti.
Bitti. Niye bitti?
Barda bitti.
Neden? Park açıldı ama hava soğudu.
İndim barda açıldı.
Evet.
İndim barda açıldı. İndim barda açıldı.
Evet.
İndim barda açıldı. Anne barda bitti.
Bitti. Niye bitti?
Çift yapıyoruz.
Barda bitti.
Neden bitti peki? Söyle bakayım.
Ha ha ha.
Neden bitti? Söyle. <laughs> Hayır, oturur musun?
Anne.
Ayaklarını mı ısıtıyorsun orada?
Gelsin.
Hmm.
Anne. Uyudum.
Ayağa kalktın. Ayağa kalkmak tehlikeli orada ama. Öp, ne yaptın? Ne yaptın?
Tattım.
Pırt mı yaptın?
Anne bu gitti. Bu gitti.
Bu cici. Evet, cici.
Haydi damat bey.
Cici çünkü camın kenarındayız. Üşüdüm, o yüzden giydim.
Ödedim.
Evet, hava soğuk çünkü artık.
Anne bu gitti.
Evet, o cici. Sen şimdi oturuyorsun orada.
Dot. Anne bunu dot.
Soğuk, evet, soğuk havalarda giyiliyor.
Aba, tut aba, tut anne.
Oturuyorsun, oturarak, oturarak.
Anne buradan da gitti. Anne buradan da.
Evet, oradan taksi geçti, evet.
Hı?
Bahçe boşmuş, sararıp yere düşmüş.
Anne gitti.
Hadi gel.
Sevdiğim Hatice Hanım aklıma
Bırak. Dur dur kolunu bırak aşağı.
Ha, yap bay bay, yap bay bay öyle.
düşmüş.
Hadi bay bay,
Bahçe
Gel gel.
biz gidiyoruz.
doluşmuş,
Gel.
Yok.
sararıp yere düşmüş. Sevdiğim Hatice Hanım aklıma düşmüş.
Dur git. Hadi git git git.
Öyledir öyle,
İn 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 aşağı.
Hadi.
Yere.
derdini söyle.
İn yere.
Arayıp da bulamazsan git yara söyle.
Bırakayım mı?
Baba orada dedim.
Nerede dedin?
Orada dedim. Baba orada dedim.
Hmm.
Dedi orada dedim.
Aa, ne varmış orada?
Esmer.
Ha, oymak.
Çekerim silahı, vururum vallahi.
Hmm. Hmm. <laughs> Efendim.
Bahçede dalları yerde, sevdiğim
Burada abi.
Orada aba mı var?
kim bilir nerede. Bahçede dalları yerde, sevdiğim hatı canım kim bilir nerede.
Ben bunu bunu
Öyledir öyle,
Perde.
bunu da
derdini söyle, arayıp da bulamazsan git
Perde.
bunu da
yara söyle.
Hocam.
Arabım fellahi, severim
benim baba
Hı.
billahi, çekerim silahı, vururum vallahi.
Ağaç.
Arabım fellahi, severim
Ağaç.
onu ben de bandım.
billahi, çekerim silahı, vururum vallahi.
Adam ben ben de bandım. Ben
Sen de mi?
ben adı da bandım.
Evet, alkışlar canlı geçsin oynayanlar.
Sen ağaca mı tırmandın?
Haydi bakalım, alkışlar sizler için.
Nasıl tırmandın?
Ayağımı böyle doğdu. Ayağımı böyle doğdu.
Hı.
Ayağımı böyle doğdu. Ayağımı dedim.
Ayağını böyle koydun, evet. Sonra ne yaptın?
Gidiyor da duydum.
Ha canım, ha canım, ha canım, hay.
He. Sonra ne yaptın?
Aldım dedim.
Arabaya bindin. Sonra
Marketten o mu aldım?
marketten ozma aldın, evet. Sonra
Hele, hele, hele.
Anne geldi.
anne geldi.
Dedi. Anne dedi.
Evet.
Burada.
Efendim.
Burada ağaç var.
Ama aşağıya sarkma. Orada ağaç var, evet.
Evet değerli misafirlerim, şimdi halay zamanı diyoruz.
Bana bir şey yaptı. Dur, bana bir şey yaptı.
Tüm misafirlerimizi halaya bekliyoruz.
Ne daptı?
Haydi bakalım, canlı olsun.
Dur, bana bir şey yaptı.
Tempo.
Ne daptı?
Dop, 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 dop attı. Anne dop attı.
Anne dop attı. Tamam.
Tut attı. Tut attı.
Allah Allah.
Kamşı kamşı.
Onda da onda.
Hu hu.
Aa.
Lütfen halayımız tek sıra olsun değerli misafir.
Oğlun geldi mi?
Kadın geldi.
Geldi, ne getirdi?
Mama.
<laughs> Kime kime?
Donda donda.
Kime kime?
Donda donda.
Başka kime?
Nerede?
Kara kediye. Kara kedi nerede?
Bu da.
Burada mı?
Zeynep Ade görüşürüz ya. Görüşürüz. Ay nene arıyor. Alo.
Dur. Tut şunu tut. Tut da şunu. He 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 he. Dede söyle dede çağır çağır. Emir amca. Emir amca. Çağır bakayım Emir amca. Zeynep hadi. Çağır çağır Emir amca.